Katılım düşecek.
Çok kişi tatile gidiyor. Peki Sayın Bakan, Sinan Oğan. Sinan Oğan ee, çok iddialı. Biz Kanal İzmir'de de kendisini e, konuk olarak ağırladık. Ümit Özdağ, Sinan Oğan'ı. Yüzde on dedi, yüzde on iki dedi. Sonra yüzde beş nokta on yedide kaldı. Muharrem İnce'nin kaset kumpası, kaset kumpası sonrasında Muharrem İnce'nin e, diskalifiye olmasıyla beraber e, oyu yüzde beşlere geldi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'la arasında dört buçuk puan var. Erdoğan'ın kazanması için yarım puana ihtiyacı var. Sinan Oğan bu beş nokta on yediyi kontrol edebilir mi veya oraya getirebilir mi? Bu soruyu sorayım, daha sonra Sinan Oğan'la ilgili başka sorularım var. Kulis, kulisten aldığım bilgiler var, size onu soracağım.
Ya Sinan Oğan nereden getirecek kardeşim? O beş nokta üç aldı. Tamam aldı.
Tamam.
E ben de verdim ona. Bir de verdirttik. Kılıçdaroğlu'na verme. Ona da verme. İşte Sinan Oğan'a da verdik.
Hı hı.
Biliyorlar kendileri de.
Tamam.
Yani o oyları şimdi ben Sinan Oğan'a verdim deyip veya Sinan Oğan'a oy verenler o
Bir gidip de Kemal Kılıçdaroğlu'na mı vereceğim veya Erdoğan'a mı vereceğim?
ha yine kendi tesirinde mutlaka yüzde bir, yüzde iki vardır.
Evet.
Ama beş nokta üç geç onu.
Geçti konu. Peki e, ben şimdi biliyorsunuz Kanal İzmir Televizyonu İzmir'den yayın yapıyorum ama genelde ulusal yayın yaptığımdan dolayı da Ankara'da, İstanbul'da çok değerli ulusal gazeteci dostlarımla da ara sıra istişareler yaparım. Yapmış olduğum istişarede özellikle e, Ankara'da e, birkaç gazeteci arkadaşımla hoş sohbet yaparken e, sizinle bir temas kurmak istemişler ve sizle temas kuramamışlar. Sizin de telefonlarınız çıkmamışsınız, bir şey yapmışsınız. Siz ne yaptınız son günler, ne gördünüz, ne toplantılar yaptınız? Ondan sonra şu önümüzdeki günlerde özellikle Sinan Oğan'la ilgili ittifak konusunda Millet İttifakı'nı mı tercih eder, Cumhur İttifakı'nı mı tercih eder? Yani siz bu konuda ne yorum yapacaksınız? Siz yeni geldiniz Ankara'dan. Neler gördünüz, neler yaptınız, siyasi gelişmeler neler var? Bunları sizden alabilir miyiz?
Şimdi paz- pazar salı Ankara'daydım. Uçak yoktu. Gece yarısı yirmi dört uçağı perişan <laughs> yani Ankara'ya geldik sabah karşı üçte neyse. Yani resmen İzmir'e
Uçaklar dolu mu?
resmen İzmir'e tırnak içinde kullanıyorum. Gavur İzmir muamelesi yapıyor iktidar. Koskoca İzmir'e doğru dürüst uçak servisi yapılmıyor. Neyse koydum onu.
Otobanlar çalışsın, borçlar ödesin diye.
<clears throat> Ya geç onu.
Öyle olacak hali yok herhalde.
Şimdi neyse. Pazartesi günü ben pazartesi günü gittim de Ankara'ya. Arkadaşlarla toplantılar yapıyoruz, görüşmeler. Neden? Hakimlerle yapıyorum. Aylardır C H P'ye oy verin diye.
C H P'ye oy verin, İyi Parti'ye oy verin diye e, konuştuğumuz, zorladığımız, telkin ettiğimiz arkadaşlar diyorlar ki ne, ne, nasıl bir iş? Ve bunların şu an
Ama son zamanlarda Sinan Oğan'a oy verin dedin ama.
e tabii o sonra ben o, daha öncesinden söylüyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii daha sonra. Daha sonra evet anladım.
Şimdi onlarla görüşüyoruz bilmem ne. İşte bu pazar salı yine gideceğim. <clears throat> Sonra arada bir, bir de İstanbul tekrar gideceğim. Şimdi yarın mesela e, Yalova'ya gideceğim. O da e, maalesef e, bizim birader Yalova'da Arif e, akciğer kanseri bayağı bir sıkıntılı bir durum.
Geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz.
O vesileyle de Yalova'daki e, seçilen iki A K P'li bir de C H P'li milletvekilini tebrik edeceğim.
Evet. Anladım.
Yani filan. Neyse. <clears throat> Şimdi ben pazartesi günü her ikisiyle görüştüm.
Kimle?
Sinan Oğan'la da şeyle de Ümit Hoca.
Pazartesi günü. Evet tamam.
Dedim bir görüşelim ama birlikte değil. Yani her birinin programı var.
Mutlaka.
Tamam dediler işte bugün şey değil yarın konuşalım. Peki.
Salı günü için.
Salı, Salı günü sabahtan itibaren arıyorum ikisini de.
Telefonda.
Ar Şimdi bir eski hukuk, özellikle Ümit Hoca ile çok daha eski hukukumuz var.
Evet, evet.
Sinan Oğan denilen şahısla da işte milliyetçi gelenekten geldi filan diye işte öyle bir hukukumuz var. Arıyorum arıyorum cevap vermiyorlar. Üç sefer, dört sefer. Ben bir arkadaşla randevuleştim. Sheraton Oteli'nin yanında Lugal diye bir otel var. Sheraton işletmesi.
Hı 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 hı.
Orada işte e, buluşacağız. Tesadüfen bir gittim ki e, Ümit Hoca'nın korumalarını tanıdım.
Hı hı.
Dedim hayırdır Ümit Hoca burada mı? Burada Sayın Bakanım dediler. Ama böyle bir telaşlandılar.
Evet.
Sonra gittim içeride bir baktım restoran kısmında dipte böyle biraz fazla gözükmeyen <laughs> böyle bir köşe bir yerde e, konuşuyorlar.
Kim konuşuyor? Sinan Oğan'la Ümit Özdağ.
Ümit, Ümit, Ümit Hoca.
İkisi. Var mıydı üçüncü bir kişi falan?
Dur şimdi. Ondan sonra geldim, ikisini de bulunca ya merhaba dedim. Onlar beni görünce şaşırdılar. Ondan sonra e, dedim niye aramıyorsunuz ya kardeşim dedim.
Ben sizi arıyorum, siz beni aramıyorsunuz.
Ben siz sabahtan bir, bir gün önce de konuştum ikisiyle.
Hı.
Yarın görüşelim dediler. Yani bu şimdi bizi dinleyenler şey yapmasın. Biz, bizim bunlarla eski hukukumuz var. Hele Ümit Hoca'yla çok eski hukukumuz var.
Anladım.
Bunun üzerine e, şey Sinan dedik ya işte çok meşguldük arayamadık. Ya dedim siz de öyle, siz de öyle hoca. Yani dedim Sinan Hoca da, bak seçimde dedim size oy verdirttik mi? Verdirttik. Çalıştık mı? Çalıştık. Hem oy verdim hem verdirttim. Benim büyük kızım Ülkü İmza topladı hem de yüzden fazla. O şeyde filan. Yani tabii ondan sonra da propaganda bütün so- sosyal medyada vesaire.
Sinan Oğan için topladı. Evet. Hı hı.
E şimdi dedim yani ama biraz yüksek sesle böyle hani şey filan değil. E, ya işte filan dedi. Sinan Oğan demez mi? Ya e, Yaşar Bey dedi, e, yüksek sesle konuşmayın dedi.
Ah.
E, bu yani öbür tarafta masa var. Bir de e, orada ser şeyin başında bir şef durumunda olan bir hanım hanımefendi var. O da biz tabii böyle bir sert şey yap. Ben de şey yani öyle fısıltıyla niye beni aramadın filan değil yani.
Yani tepki verdi size. Niye sorunca, niye aramadınız deyince hoşuna gitmedi o zaman.
Siz, dedim ki ya biraz yavaş konuşun, insanlar dinliyor dedim. Ben de insanlar dinlesin diye konuşuyorum dedim. Aynen böyle. Siz dedim kendinizi ne zannediyorsunuz? Sinan Oğan dedim. Ne oldu? Havalandım birden dedim.
Allah Allah, neler olmuş? Salı gün.
Evet.
Evet.
Havalandım birdenbire. Kendinize gelin dedim. Sana mı soracağım lan dedim. Sen kimsin lan dedim. Benim konuşmama sen mi tayin edeceksin?
Aa.
Onun üzerine Ümit Hoca devreye girdi. Ya dedi dur.
Hı, o ne cevap verdi peki şey e, Sinan Oğan?
Ya hiç cevap yok. Ondan sonra Ümit Hoca dur dedi. Bu vesile o yumuşatmak için. Dedi mesela bak biz, biz de bunları konuşuyorduk dedi. Mesela dedi sana e, şeye Sinan Oğan dedi ki Yaşar Bey'e Sayın Bakan'a soralım dedi. Mesela bu seçimde kime verecek?
E siz ne dediniz ona?
Söyleyeyim dedim.
Kılıçdaroğlu.
Bu seçimde dedim ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Bak dedi Ümit Hoca yine. Bak gö- gö- görüyorsunuz dedi şeye Sinan Oğan'a. Yani herkes bizim gibi düşünmüyor yahut da neyse.
Hmm, anladım.
Evet dedim. Niye sormuyorsunuz niye verecek diye dedim.
Peki niye öyle dediniz? Yani neden Recep Tayyip Erdoğan?
Allah Allah. Konuşmanın içerisinde e, peki sana soruyor kime oy vereceksin?
Hayır, hayır, gerçekten mi Recep Tayyip Erdoğan'a vereceksiniz?
Evet. Evet.
Yani Altılı İttifak'ın lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyecek misiniz?
Ben anlamam altılı iftihar. Ben Yaşar Okuyan olarak bu seçimde önümüzdeki hafta hiç ben düz adamım.
Oy kullanacak mısınız?
Tabii kullanacağım. Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim. <clears throat> Niye? O niyeleri anlayamayan anlamaya, anlamamaya devam etsin.